Welcome.
Thank you, sir.
Maşallah. Şeref verdiniz, onur verdiniz.
You honored us. You're welcome, you honored us.
I am honored to be here. It is not only an honor, it's a pleasure, because of the person, because of the opportunity that I have to come. I'm so glad that I had an opportunity to come on my own.
Maşallah.
Asıl ben fırsat bulduğum için ben şeref duyuyorum, zevk duyuyorum.
Maşallah.
Sizi görmekten.
Sizi memnun etmek için söylemiyorum.
Maşallah. Hazreti Yusuf'un, Hazreti İsrail'in evlatlarını aramızda görmek çok sevindirici dersin.
It's very pleased us, honors us to see the descendants of the Prophet Joseph and the Prophet of Israel over here. The descendants.
Actually, I'm the descendant of Levi. I'm a priest of the family of Levi. I look like Joseph, maybe, I don't know, but you say so, so you know. But I'm a Kohen, a priest.
Maşallah.
Ben Levi ailesine mensubum, Kohen hahamıyım. Benim Hazreti Yusuf'a benzediğimi söylediniz. <laughs> Umarım öyledir inşallah.
O soydan geldiğim için benziyorumdur.
But maybe on my mother's side I have blood from Joseph.
Maşallah.
On my mother's side I may have blood from Joseph, yes.
Maşallah. <laughs> Evet.
Bir takdim edeyim mi hocam inşallah?
Anne tarafından benziyor. O bağlantısı olan.
Ha, maşallah.
Sayın Haham Yeşeyahu Hollander bugün çok değerli konuğumuz. Sanhedrin Meclisi üyesi ve Beni Nuh <clears throat> Kudüs Mahkemesi eş başkanı. Kendisi aynı zamanda dini okulda eğitim veriyor.
Maşallah. Zaman zaman da ziyaretimize gelen değerli bir ilim adamı.
You're being very much liked in Israel also.
I hope so. My wife says so.
Hanımım böyle diyor, eşim böyle söylüyor.
<laughs> Maşallah, maşallah, maşallah. Türkiye ile İsrail'in arası düzeliyor. Biliyorsunuz, bilginiz dahilindedir. İnşallah çok daha güzel olacak.
As you know, the relationship between Israel and Turkey is getting better.
Yes, yes.
It will get much better.
Much better. The minister, the foreign minister, the previous foreign minister came to visit us in Israel now. He was in the Knesset.
Eski Dışişleri Bakanı geldi, bizi Knesset'te zaten ziyaret etti.
Maşallah, maşallah. Gayretler boşa gitmiyor. Maşallah dersin.
The efforts are giving results. It's not going for no reason. Nothing.
Of course, a man of that stature comes when the time is ready, not before.
Yeah.
Moşiyah'ın zamanındayız inşallah. Güzel günler göreceğiz. Dünyada barış olacak. Kan duracak. Şu anki kanın şiddetin artmasının nedeni Moşiyah'ın gelmiş olması. Moşiyah bu kanı, bu ızdırabı, bu acıyı durduracak. Yani Moşiyah olan Muhammed Mehdi.
We are at the time of the King Messiah. That's the reason why this bloodshed is increasing, but he will stop the bloodshed. He will bring peace to the entire world. We are right at this time of the King Messiah.
But we see this is, I think we see this is coming.
Evet, öyle düşünüyorum. Bunun geldiğini öyle şeklinde düşünüyorum.
Maşallah. Evet. Hiç normal değil dünyanın hali.
It's not normal, the situation in the world right now.
True.
Bir olağanüstülük var.
Everything is supernatural. There is a supernaturality in.
Maşallah. Dostlarımız nasıl İsrail'deki?
How are our friends in Israel?
They're happy that we're coming to a rapprochement with Turkey.
Onlar memnunlar.
That we're coming to a rapprochement, to peace with peace.
Barış olacağı için memnunlar. Türkiye ile ilişkilerimizin düzeleceği için.
Ha maşallah.
İsrail, Türkiye.
Maşallah. Abrahamson nasıl Sayın Abrahamson?
How is Rabbi Abrahamson?
Rabbi Abramson is very well, and he sends his regard. He's sorry he can't come, but he's with us in spirit.
Manevi olarak bizimle birlikte gelemediği için üzgün ama çok saygılarını gönderdi size.
Maşallah, maşallah. Bilmukabele size saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı iletin.
Same as well. Please send our best regards to him.
I will, and I think and he is writing a book now, so he doesn't have that much time.
Kitap yazıyormuş. Onun için çok fazla zamanı yoktu.
Maşallah, maşallah. O da sizin gibi çok büyük bir alim dersin.
He's a great scholar like you, Rabbi Abrahamson.
He is a greater scholar than I in many ways.
Benden daha büyük bir alim.
For instance, he knows a bit more, a lot more about Islam. I don't know much about Islam, only what I heard from him, from you, from other people, but he studies. Like you study Torah, he studies Islam.
Benden İslam'la ilgili çok daha fazlasını biliyor. Birçok bakımdan benden daha üstün bir alim.
Birçok İslam aliminde o kadar ilim yoktur dersin.
There's not much knowledge in many great Islamic scholars like Abrahamson has. He has great knowledge.
Aha.
Ya
I think you're right about that.
Haklısınız bunda.
evet. <laughs> Müthiş okuyor, çok araştırıyor dersin.
He reads and
From what I hear from some Muslim scholars, they don't think very highly about some of the others. In other words, that the people who come out of the educational system are not, the demands are not great enough.
birçok alim diğer alimlerle ilgili olarak iyi düşünmüyor.
Kıskançlıklarından, hasetliklerinden,
Because of jealousness,
sevgisizlikten,
lack of love,
I don't know. I'm not there.
kalp boşluğundan oluyor dersin.
emptiness of the heart, emptiness of the heart.
But
Alim olduğu görülüyor. Ve samimi bir insan olduğu da görülüyor. Sizin de, onun da.
If you look at sincerely, we see that you're a great scholar and you are very sincere.
I am very sincere.
And him, and him, and Abraham.
I am very sincere. I don't know about being a great scholar. I know so many people who are much greater scholars than I.
Evet, ben samimiyim. Yani birçok alim de var. Onlar da benden daha fazla alimler inşallah.
Maşallah. Tamam. İlmin kimde daha fazla olduğu belli olmuyor. Doğru dersin.
Yeah, you're right. I mean, we can't know who has more knowledge.
Oh, I know. I know. But I don't have so much knowledge.
Yes.
Ben de olmadığını biliyorum.
<laughs> Estağfurullah. Bütün ilimlerin sahibi Allah. Onun bildirdiği kadarını biliyoruz zaten.
All the knowledge belongs to Allah. We only know whatever He permits us to know.
Yes, and we pray 3 times a day that He gives us knowledge and understanding.
Evet, günde 3 defa da dua ediyoruz bize daha çok ilim vermesi için ve anlayış vermesi için.
Maşallah. Maşallah. Maşallah.
Knowledge is not enough.
İlim yeterli değil, bilgimiz yeterli değil.
Maşallah.
Sadece ilim yeterli değil, bilgi yeterli değil.
Evet, Kur'an'da Cenab-ı Allah, şeytan Allah'sın. Rabbim ilmimi artır şeklinde ayet var.
There is a verse in the Quran actually, and we pray to Allah, our Lord, please increase our knowledge. Increase our knowledge.
Hazreti Süleyman'ın meselelerinde de ilimin önemi, hikmetin önemi uzun uzun geçiyor.
Sorry.
Yeah. Knowledge is the basis for wisdom. If you have no knowledge, you can't be wise. But if you have knowledge and are not wise, it doesn't help very much.
Evet. İlim de diyor, hikmetin altyapısını oluşturur diyor. Onun için mutlaka gerekli.
Maşallah, maşallah, maşallah. Allah sizlere uzun ömür versin. Hepimize hidayet versin.
May Allah give you long life. May Allah give you iman to all of us.
Thank you. And as you know, the blessings you bless me come back to you.
İnşallah.
Bu nimetler aynı şekilde benden de size aynı şekilde inşallah.
İnşallah, inşallah. Yayın 3 kere donmuş, öyle mi?
Evet.
Evet. Nasıl?
Kesimi ara ara olabiliyormuş.
Bir kasıt falan yok değil mi bunda?
Evet. Allah Allah yok hocam benim için.
Evet mi? Tamam. Maşallah. Allah bizlere Moşiyah'ı, Mehdi'yi görmeyi nasip etsin. Dünyanın kardeş olduğunu görmeyi nasip etsin.
May Allah give the opportunity to us to see the Moshiach, King Messiah. May Allah give us to see the brotherhood in the world.
Soon.
Yakında.
İnşallah, inşallah göreceğiz. İnşallah.
İnşallah we will see.
İnşallah. Gayretler hep o yönde. Allah kaderi o yönde geliştirdiğini bize gösteriyor inşallah.
Our efforts are in that direction and Allah shows us the destiny goes in that direction also inşallah.
Yes, I see it. I see that I'm taking your work to Kosovo, some of your books. I asked them, do they want your books? And they said, oh, yes, please do. And maybe we will have an opening there also.
Sizin kitaplarınızı Kosova'ya götürmüş. Orada tavsiye etmiş. Ondan inşallah götürüyormuş inşallah.
Ha maşallah. Maşallah. Papaya da sundunuz siz dersin, kitaplarımı dersin.
Yeah, you gave the books also to Pope.
Yes.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
<laughs> O tavrın da çok güzeldi dersin maşallah.
That behavior is very appreciable.
I will also see the chief rabbi of Israel in the end of June, and I will give him a book.
Haziran sonunda Başhaham'ını da görecekmiş İsrail. Ona da vereceğim kitabı. İnşallah.
İnşallah. Saygılarımı, selamlarımı iletin. Çok memnun olurum.
Please send my salam and best regards to him.
So,
Invite him to Turkey, the chief rabbi.
yes, the previous chief rabbi came, and this chief rabbi may come also.
Daha önceki başhaham gelmişti.
He was recently installed, so he has to get to other things first before he begins traveling.
Evet, daha önceki başhaham da gelmişti. Bu da gelir inşallah.
Ha inşallah.
Tabii yeni olduğu için de bazı işleri olabilir.
İnşallah. Çok nurluydu geçen gelen başaham dersin.
The previous chief rabbi had nur, light in his face.
Mm-hmm.
Much, much nur, light.
Maşallah. Çok akıllı bir insan dersin.
He was very full of wisdom, very smart.
This is a young man, and he is a very talented man. His father was a chief rabbi before him.
Bu genç bir insan, babası da başhahamdı, çok kabiliyetli bir kişi.
Maşallah. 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 Allah ömrünü uzun etsin, ilmini artırsın inşallah.
May Allah prolong his life and may Allah increase his wisdom.
Maşallah. Şimdi ilk yayınımıza kısa bir ara verelim. Komünist tehlikeye dikkat çekelim. İnşallah. Sonra devam ederiz. İnşallah.